Rabbinin dua etti orada Zekeriya: "Ya Rabbi, katından bana tertemiz bir soy ver. Ancak sen bütün duaları işitensin, her yakarışı hakkıyla duyansın" dedi. Namaz kılarken mihrapta melekler ona seslendi: "Allah sana Yahya'yı müjdedi. Allah'tan gelen kelimeyi İsa'yı tasdik eden iffetli, salih bir peygamberdir." Lal kesilip şaşkınlıkla: "Rabbim, bana ihtiyarlık gelmişken nasıl oğlum olur? İhtiyarlık üstümde, karım da kısır." Bu böyle olsa da Allah dilediğini yapar. İşaret, bir alamet ver bana Rabbim demişti. Allah da: "Senin alametin şudur; Muhakkak ki üç gün işaretleşme dışında insanlarla konuşamayacaksın. Rabbini sabah ve akşam vakitlerinde çokça zikret, onu yücelt" dedi. An o zamanı ki hani melekler: "Ya Meryem, Allah seni seçti ve arındırdı. Nitekim seni alemlerdeki kadınların üstünde bir konuma çıkardı" dedi. Artık ya Meryem, Rabbine itaat et, secde et, rüku et, rüku edenlerle beraber. Lakin bunlar gayba ait haberlerdir ki, bunları sana vahyediyoruz onlar. İçlerinden kim Meryem'i himayesi altına alacak diye kalemleriyle kura çekerken de. İçlerinde değildin, anlaşmazlığa düşüp kendi aralarında birbirleriyle çekişirken de. Melekler hani, ya Meryem, hakikaten Allah seni bir kelimesiyle müjdeliyor. Rabbindendir o, adı da Meryem oğlu İsa Mesih'tir, o dünyada seçkin. Ahirette de onurlu, seçkin ve değerlidir o, Allah'a yakın olan kimselerdendir. Nitekim beşikteyken de, olgunken de insanlarla konuşacak, o salihlerdendir.